1 su bardağı ılık su, yarım paket yaş maya, 1 tatlı toz şeker bir kabın içerisine aktarıyoruz arkadaşlar. Bir çırpıcı yardımıyla mayamızı eritiyoruz. Bu bizim ön mayamız olacak arkadaşlar. 1 su bardağı unu da ilave edelim. Bu ön mayayla yapılan ekmek harika oluyor ve %100 tutuyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Bakın bu pürüzsüz kıvamı aldıktan sonra mayamızı bir 15 dakika dinlenmeye, yani mayalanmaya bırakalım. Evet, ayrı bir kapta 2 su bardağı unumuzu alıyoruz arkadaşlar ve ortasına havuz gibi açalım. Bu bizim ana hamurumuz. Bu hamurumuzun içine mayalanan diğer ön mayamızı ilave edeceğiz biraz sonra. Evet, bir su bardağı suyumuzu ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu pürüzsüz kıvamı aldıktan sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Buradaki en önemli noktalardan biri de bu. Tuzumuzu bu aşamada koymazsak, daha önce koyarsak mutlaka mayamızın aktivitesi bozulacaktır. Bu aşamada koyalım lütfen. Bir kenara ayırdığımız yarım su bardağı unumuzu da ilave ettikten sonra kibar hareketlerle hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Çok fazla zedelemiyoruz arkadaşlar. Hamurumuzun mayasına zarar gelmesin. Evet, bu kıvama geldikten sonra kenara ayırdığımız ön mayamız mutlaka kabarmıştır. Bakalım şimdi. Evet, pof pof kabarmış. Bunu da ilave edip biraz yoğurduktan sonra bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Bakın nasıl da güzel mayalanmış hamurumuz. Un serptiğimiz tezgahımızın üzerine hamurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Tabii alabilirsek tek elimle. Ve unun yardımıyla içe doğru bükme hareketleriyle katlama hareketleri yaparak hamurumuzu dediğim gibi çok fazla zedelemeden katlama işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar.
Hamurumuzu iki eşit parçaya ayıracağız. Ben somun ekmeği şeklinde yapacağım. Fırından aldığımız şekli vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın hamurumuz mutlaka yumuşak olacak arkadaşlar. Kesinlikle sert yapmayalım. Şu an benim yaptığım hareketleri yaparak kendinize doğru katlama hareketleriyle birlikte somun şekli veriyoruz arkadaşlar. Yumuşak hareketlerle. Tek elimle bile bakın ne kadar kolay oldu. Uçlarını da sivriltip fırın ekmeğine benzetmeye çalışacağız. Evet. Şekil verdiğimiz hamurlarımızı tepsiye koyuyoruz ve bir 15-20 dakika kadar tepsi mayasını bekliyoruz arkadaşlar. Ama tepsi mayamız ne olur çok fazla olmasın. Yarım saati geçerse mayamızın aktivitesi mutlaka duracaktır. Üzerini kapatalım. Bir 15-20 dakika bekleyelim. Evet, bakın nasıl da kabarmışlar. Bir jilet yardımıyla aslında yapmamız gerekiyor ama benim jiletim yoktu evde. Bıçakla bu şekilde verdim. Mazur görün. Biraz şekli bozuk olacak arkadaşlar. Evet. Kesmeye çalıştım Allah'ın izniyle. Güzel pişir inşallah. Evet. Ekmeklerimizi birazcık nemlendiriyoruz ki kabukları kalın, sert olmasın diye. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar.